Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amca ne yapıyorsun? Kek yer misin?
Bir, Açı,
Açayım mı? İsim ne?
Cama,
Ne yapıyorsun ha burada?
Çay,
Sigara içiyorsun.
He,
Bu köyden misin?
aşağı koy,
Hmm. Karnın aç mı?
yok,
Yemek yedin mi?
yok,
O zaman kek ye.
sağ,
Ev nerede?
aşağı koy yukarıda,
Sigaran var mı başka?
var,
Var mı? Ne zaman gideceksin eve?
güzel, biraz sonra gel,
Kimsen var mı?
var ya, sen nerelisin?
Ben Yozgatlıyım.
Yozgatlı mısın? Nesin sen?
Gezgin.
Mamur musun?
He.